Bunlar futbolcuların en ünlü partnerleri. Hatta içlerinden biri dünya rekoruna bile sahip. İlk olarak Shakira, Piqué'nin eski eşi ve küresel bir ikon. Onlar ilk tanıştıklarında Shakira zaten bir süper yıldızdı ve ondan çok daha ünlüydü. Shakira sadece bir şarkıcı değil, o tarihin en başarılı Latin sanatçılarından biri ve öyle efsanevi şarkıları var ki çocukların bile mırıldanabilir. Sonra savunmacı Sergio Ramos'un göz alıcı eşi Pilar Rubio geliyor. İspanya'da futboldan bahsederken onun adını duymadan geçmek imkansız. Milyonlarca takipçisi olan bir gazeteci, model ve T V yıldızı olarak her sponsorlu Instagram gönderisi için tam altmış bin dört yüz dolar kazanıyor. Ama daha da etkileyici olan ne? Eskiden çapkınlığıyla tanınan Ramos'u evcilleştirdi ve dört çocuk babası sadık bir eş yaptı. Yine de en ikonik futbolcu eşi tacı Victoria Beckham'a ait. David'le evlenmeden önce zaten bir Spice Girl olarak dünyaca ünlüydü. Şimdi ise moda ve iş dünyasının yıldızı, zarafet ve başarının tanımı.